Merhaba arkadaşlar. İnternetten Elodea bitkisi siparişi vermiştik. Forumlardan daha önceden okumuştum. Salyangoz çıkıyor diye. Tedbir amaçlı 3 gün boyunca burada bekledi. 3. günde 3 tane yavru salyangoz gördük. Onları attık. 3 gün sonra tekrar yavru salyangoz çıktı. O yüzden akvaryuma eklemedik. Burada duruyor. Yavru salyangoz çıktıkça atıyoruz. Daha tam emin olamadık. Emin olduğumuz zaman akvaryuma ekleyeceğiz. Ben daha önceden denemiştim. Salyangozlar için kireç döktüğünüz yerden çıkmıyor. Buradaki bitki için 3 gün önce kirece böyle birkaç saniye kirecin içerisine koydum. Sonra buraya koydum bitkiyi. Gördüğünüz gibi herhangi bir salyangoz çıkmadı. Şimdi bu bitkiler için de aynı şekilde tekrar deneyeceğim. Tekrar kirecin içerisine koyacağım. Çünkü burada bitkiye zarar vermediğini gördüm. Salyangozlar da temizlenmiş gibi gözüküyor. Bunları da sizle beraber tekrar bir şeye koyalım. Kirece koyalım. Bakalım salyangozun olmazsa akvaryuma ekleriz. Tekrar herhalde bir hafta ayrı tutarım burada. Bir hafta falan bekletirim bitkileri. Şimdi hep birlikte bunları bir kirece koyalım. Evet arkadaşlar, şurada bir tane görebiliyor musunuz? Tam şurada bir tane salyangoz yavrusu var. Bu bitkide iki tane gördük. Çok küçükler, dediğim gibi zaten temizliyoruz. Şimdi bu bitkileri tekrar tek tek kirece koyacağız. Sonra bir hafta, birkaç gün sonra bakalım olacak mı? Daha önce denemiştim. Etkili olmuştu. Dışarıda etkili olmuştu. Bakalım su bitkilerinde de etkili olacak mı? Birlikte deneyelim. Evet, şurada da var. Aynı bitki üzerinde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz küçükler çünkü temizliyoruz. Şurada da var. Neyse bir bakalım, herhalde diğerlerinde de vardır. Şimdi şöyle kirecimizi alalım. Umarım etkili olur. Bitkilere zarar verir diye çok tutmayacağım. Yeterince buladık diye düşünüyorum.
Evet, şimdi kireçli olan bitkileri tek tek yıkıyoruz. Artık bekleyeceğiz birkaç gün. Arkadaşlar, kireçledikten sonra bitkilerimizi yıkadık. Şimdi bunları birkaç gün, hatta 4-5 gün bekletelim. Bunlarda da o salyangoz sorununu çözmüş oluruz. Sizle de paylaşırım sonucu. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Bitkileri kirece yatırdığımızın üzerinden tam bir hafta geçti. Normalde 3 günde hemen salyangoz yavruları çıkıyordu. Şimdi birlikte bakalım. Eğer salyangoz yavrusu görmezsek bitkileri artık akvaryuma ekleyeceğiz. Şimdi birlikte bir inceleyelim. Herhangi bir şey görünmüyor. Bir bitkide denemiştik zaten. Herhangi bir şey yoktu. Şimdi biz de sizlerle birlikte bakıyoruz. Ben olmayacağını düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi herkesin başına bela olan bu salyangozu çok basit bir yöntemle bitkilere kirece, 1 kilo bile değil. Yani 1 kilo kireç almıştım. Bir çok az bir kısmını kullandım. Gördüğünüz gibi salyangoz falan kalmamış. Ben de ilk defa denedim sizlerle birlikte. Daha önceden bahçede vardı salyangoz. Çok fazlaydı. O zaman kireç döktüğümde gerçekten çok hızlı bir şekilde yok olduklarını gördüm. Aynı şeyi bitkilerde de denedim. Şu anda da gördüğünüz gibi gayet başarılı. Demek ki şu anda hiçbir şey gözükmüyor. Çok güzel. Gayet güzel. Hatta bitkilerin renkleri bile daha güzel olmuş sanki.
Evet, salyangoz belasından kurtulmuş bulunuyoruz. Şimdi zaten akvaryumda temizledik akvaryumu. Şimdi akvaryuma bir bakalım. Şu anda akvaryumu hazırlıyoruz. Bitkileri koyacağız. Temizledik. Balıklarımız burada.